Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Yazılılar başlıyor ve kanalımız açık uçlu yazılı videolarıyla yanınızda. Bugünkü yazılımızda sosyal dersinin birinci yazılı sorularını detaylı bir şekilde yanıtlıyoruz. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan diğer altı ana dersin yazılı videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolara videomuzun bitiş ekranındaki linklerden ya da açıklamalar bölümündeki linklerden hemen erişebilirsiniz. Ünlü futbolcu Ronaldo sabah erken kalkıp ailesiyle kahvaltısını yaptıktan sonra arabasına binip antrenmana gitti. Takım kaptanı olarak iki saat süren antrenmanda arkadaşlarıyla da sohbet etti ve çok gol attı. Ardından eve dönen Ronaldo arkadaşı Messi ile dışarıda oyun oynamak için eşinden izin istedi. Ona izin veren eşi gelirken ekmek almasını söyledi. İki ekmek al gel ha demiş arkadaşlar. Messi ile bir süre kahvehanede satranç oynadı. Satranç maçı bittikten sonra marketten ekmek alıp eve döndü ve çocuklarıyla oynadıktan sonra onlarla yemek yedi diyor. Evet, burada arkadaşlar Ronaldo'nun farklı farklı rolleri var burada. Onları görüyoruz. Mesela bak, futbolcu olması arkadaşlar. Mesleki bir rol. Mesela bu. Oyuncu olması, futbolcu olması yazabilirsin. Mesela kaptan diyebilirsin burada mesela takım kaptanı olarak diyor arkadaşlar. Bu kaptan. Sen buraya da oyuncu diyebilirsin. Futbolcu da yazabilirsin. Bir başka rolü oyuncu olması arkadaşlar. Onu ifade ettim. Baba rolü arkadaşlar. Mesela bak diyor ki çocuklarıyla oynadıktan sonra diyor bak. Burada baba rolünü görüyoruz. Sonrasında arkadaşlar mesela kahvaltısını çocuklarla beraber tabii onu yapmış demiyor da biz buradan çıkartıyoruz onu çocuklarıyla. Çocuklarının babası rolünde. Eş rolünde, koca rolünde bak eşinden izin istedi diyor. Eşi gelirken iki ekmek al gel demiş arkadaşlar. Ve diğer bir rolü trafikte arkadaşlar rolü nedir? Trafikte kaptan değildir, oyuncu değildir. Trafikte top oynayacak hali yok. Trafikte arkadaşlar sürücü rolündedir. Trafikte arkadaşlar araba süren herkes sürücü, şoför rolündedir. İkinci bölümde hangi uygarlık bul diyor arkadaşlar. Yazıyı ilk kez kullanan devlet bir Mezopotamya uygarlığı arkadaşlar. Sümerler. Ayrıca ilk tekerleği kullanan uygarlık da arkadaşlar. Yazıyı arkadaşlar bulmalarıyla ne yapmıştı? Tarih çağları başlamıştı, ilk çağ. Mezopotamya uygarlıkları nelerdir yaz diyebilir size. Neydi? Babiller, Asurlular ve Sümerler. Mezopotamya neresidir? Bu da çıkabilir bakın. Mezopotamya Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye diyoruz. Bugünkü Irak, Suriye toprakları arkadaşlar. Özellikle Irak, İran birçoğu. Bizim de Güneydoğu Anadolu. İlk kütüphaneyi kurdular. Bir Mezopotamya uygarlığı arkadaşlar. Asurlular. Asurlular ayrıca ticaret yaparken Anadolu'ya, yani bugünkü arkadaşlar Türkiye'ye yazıyı o dönemde arkadaşlar taşımışlardır. Anadolu'ya yazıyı getiren uygarlık diye geçer bu arkadaşlar. Böyle Kayseri civarlarına böyle ticaret merkezleri kurmuşlar. Karun adı verilen. Fibula adlı çengelli iğne icat etti. Bir Anadolu uygarlığı Ankara Polatlı civarında kurulmuş arkadaşlar. Fibula demirden yapılan bir çengelli iğne. Madencilikte de geliştiklerini gösteriyor. Friglerin arkadaşlar. Frigler çengelli iğne. Madencilik bak bu da çok çıkıyor. Friglerin diyor Fibula'yı yapmaları madencilikte geliştiklerini gösterir.
Tümülüs adı verilen kral mezarları da yapmışlar Frigler. Anal adı verilen yıllıkları yazmışlardır. Hititler arkadaşlar bugünkü Çorum civarında kurulmuş Hititler. Analları niye yazıyorlardı arkadaşlar? Tanrılarına hesap verebilmek için yazıyorlardı. Yıllıklar tutuyorlardı. Taş işleme, kale yapımı ve madencilikte gelişmiştir. Arkadaşlar bunlar bugünkü Van civarında Doğu Anadolu bölgesinde kurulmuş olan bir uygarlıktır. Urartular arkadaşlar sulama kanalları da yapmışlar. Bakın Türkiye'nin en yüksek bölgesi, en dağlık bölgesidir Doğu Anadolu bölgesi. Onların bak orada yaşadıkları bölge dağlık, taşlık olduğu için taş işlemede, madencilikte, kale yapımında gelişiyorlar. Yaşadıkları bölge onların kültürlerini etkilemiş. Ayrıca öldükten sonra yaşama da inanıyorlar. Mezarları oda şeklinde yapıyorlar. Hangi kavram? Yas. Bir toplumda nesilden nesile aktarılan gelenek, görenek ve inanışların tümüne ne diyoruz arkadaşlar? Kültür adını veriyoruz. Kültür nesilden nesile dille aktarılır. Dil, din, müzik, sanat, yemekler, gi- giyecekler, halk oyunları kültürü oluşturan ögelerdir. Bu da çıkabilir sınavda. Kadeş Antlaşması'nı hangi uygarlıklar imzaladı? Evet. Arkadaşlar yıllarca yaptıkları savaş sonunda artık kardeş olalım demişler. Yeter bu kadar savaştığımız Mısırlılar ve Hititler arkadaşlar. Önemi nedir bu anlaşmanın? Bunu da sorabiliyor. Kadeş Antlaşması'nın önemini yazınız diye, diye soruyor. Bu anlaşmanın önemi şu. Tarihteki ilk yazılı anlaşma arkadaşlar bu. İlk yazılı anlaşmadır. Önemi budur. Bir olayın birden fazla neden ve sonucunun olabilmesine, etkilerinin olabilmesine çok boyutluluk diyoruz. Friglerin dokuduğu halı ve kilimlere patates demiyoruz, tapates diyoruz arkadaşlar. Ben bunu şöyle kodlamıştım. Halı ve kilimler dokurken patates yemişler. Ya da patates yerken halı ve kilim dokumuşlar. Sert kanunlarıyla ünlü Babil kralı Hammurabi'dir arkadaşlar. Hammurabi çok sert bir abi arkadaşlar. Mahallenin sert, en sert abisi Hammurabi. Kısasa kısas kanunları var. Sen birinin evini ateşe verdin. Devlet diyor ki o zaman senin de evini ateşe vereceğiz diyor. Kısasa kısas yani ne yaparsan aynen karşılığı veriliyor. Boşlukları doldur. Haklarını ve sorumluluklarını bilen kişiye ne diyoruz arkadaşlar? Etkin vatandaş diyoruz. Etkin vatandaş ülkedeki sorunlara duyarlıdır. Vergisini verir, askerliğini yapar, haklarını bilir, haklarını arar, sorumluluklarını yerine getirir. E seçim olduğunda gider oy kullanır arkadaşlar. Bilime ve demokrasiye önem vermiş olan uygarlık Ege bölgesinde, Ege kıyılarında kurulmuş. Bugünkü İzmir, Aydın kıyılarında kurulmuş arkadaşlar. İyonlardır. Çok bilim insanı yetişmiş onlarda, filozof. Bir şey yapabilme yetkisine hak adını veriyoruz. Haklarımız mesela, haklarımızı yaz diyebilir. Dört temel hakkımızı yaz diyebilir. Nedir? En temel arkadaşlar hak nedir? En temel hakkımız yaşama hakkıdır. Kişi dokunulmazlığı hakkı, sağlık hakkı, hastaneye gidip muayene olabilmen bu hakkındır. Sonrasında arkadaşlar seçimlerde oy kullanabilme hakkın var on sekiz yaşından itibaren.
Bunlar temel haklar arasında sayılabilir arkadaşlar. Eğitim hakkı, yani okula gidip eğitim alabilmen ücretsiz. Kişinin kendi yetki alanına giren bir olayın sonuçlarını üstlenmesine sorumluluk diyoruz. Yani mesuliyet. Bin tanrı ili olarak geçen arkadaşlar uygarlık Hititlerdir. Hititler'de çok tanrılı bir inanç var. Kendi ülkelerinde arkadaşlar onlarca yüzlerce tanrıya inanıyorlar. Yetmiyor, komşu ülkelerin tanrılarına bile inanıyorlarmış. O kadar çok tanrı arkadaşlar inanıyorlar yani. İkinci bölümde hangisi işaretliyoruz? Hak mı, sorumluluk mu? Dilekçe vermek arkadaşlar bir sorununu belirtmek için devlet kurumlarına dilekçe vermek arkadaşlar bir haktır. Meclise verdiğimiz dilekçeler altmış gün içerisinde, diğer devlet kurumlarına verilen dilekçelere otuz gün içinde cevap verilmesi zorunludur. Askerlik yapmak bir sorumluluktur. Düşüncelerini ifade etmek bir haktır. Düşünce özgürlüğü var anayasamıza göre. Vergi vermek, vergi vermek bir sorumluluktur. Hastaneye gidebilmek sağlık hakkıdır. Lidyalıların ekonomik olarak güçlenmelerinde neler etkili olmuş? Evet, Lidyalılar çok zenginleşmişler arkadaşlar. Paraya para demiyorlarmış. Ee, ne, neler etkili olmuş? Birincisi ticaretle meşgul olmaları arkadaşlar. Ticaretle ilgilendiklerinden dolayı al sat yapıyorlar. Bundan çok zenginleşmişler. Parayı icat etmeleri. Değiş tokuşa arkadaşlar. Önceden ne var? Değiş tokuş yöntemi var. Ticarette, alışverişte parayı icat ediyorlar. Anadolu'dan Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu yapıyorlar arkadaşlar. Bu yolla ne yapıyorlar? Ticaret yapıyorlar ve zenginleşiyorlar. Urartular ölülerini oda biçiminde yaptıkları mezarlara gömmüş ve içine eşyalar koymuş. Bu durum neyin göstergesidir? Bu durum tabii ki arkadaşlar öldükten sonra hayat olduğuna inanmalarındandır. Ahiret inancı olduğunu gösterir Urartularda bu. Yani günümüzde olsaydı Urartular arkadaşlar ölünün mezarını artık ne yapardı? Mangal koyarlardı, adam mangal yapsın. Sıkılırsın, sıkılır diye yanına bir PlayStation, bir televizyon koy, maçları izlesin vesaire. Süper Lig'i takip etsin. İfade edilen topluluğa ne denir? üç örnek ver. En az iki ve daha fazla kişiden oluşan, ortak bir amaçları olan, evet, aralarında dayanışma ve işbirliği bulunan topluluk. İfade edilen topluluğu arkadaşlar grup diyoruz. üç örnek ver demiş. Arkadaşlar bu arada grup, kalabalık ve kurum arasındaki farkları çok iyi bilin. Bunlardan soru çıkıyor. Kalabalıkta ne var? Kalabalıkla grubun farkı. Arkadaşlar kalabalıkta ortak bir amaç yok. Mesela sabah otobüste işe gitmekte olan insanlar, metrobüsteki insanlar, trendeki insanlar, bunların ortak bir amacı yok bir araya gelmelerinde. Yani birisi işe gidiyordur, öbürü tatile gidiyor, öbürü başka bir şeye. Aralarında bir dayanışma mı vardır orada? İşbirliği mi vardır? Hayır yani. Örnekler arkadaşlar. Kurum, kurum arkadaşlar, şunu kurumlarda, kurumlar da birer gruptur bu arada ama her grup kurum değildir. Kurumda arkadaşlar nedir? Kurum yasalar çerçevesinde oluşturulur. Ortak bir amaç vardır ama kurumda resmiyet vardır. Mesela arkadaşlar sınıf, mesela beş B sınıfı, beş C sınıfı, altı A sınıfı bir gruptur.
İzci grubu mesela, izci ekibi, İzcilik kulübü de diyebilirsin. Tiyatro ekibi, tiyatrocular arkadaşlar mesela tiyatro topluluğu. Zeybek oynayan bir grup mesela, folklor ekibi mesela, dans topluluğu veya aile. Bunlar gruptur arkadaşlar. Bunlar iki veya daha fazla kişiden oluşur. İşbirliği vardır, ortak amaç vardır. Aile, aileyle alakalı çok önemli bir ipucu vereyim arkadaşlar size. Aile hem bir gruptur hem de kurumdur. Nasıl kurum oluyor hocam ya? Burası ne? Nüfus müdürlüğü mü? Ne burası? Burası Sağlık Bakanlığı mı? Arkadaşlar şöyle. Mahalle takımı kurar gibi gidip aile kuramazsın kafana göre. Hadi bakalım ben evleniyorum diye evlenemezsin. Arkadaşlar aile nasıl yasalar çerçevesinde oluşturulur? Şöyle. Nikah memurunun önüne gider oturursun. Nikah dairesine gidersin. Orada belediyenin nikah defterine imza atarsın. Karşılıklı anne ve arkadaşlar eşler orada, karı koca orada evet der, imza atar. Belediyenin nikah memuru da evlilik cüzdanını ne yapar? Anneye arkadaşlar, bayana, kadına verir. Yani bir resmiyeti var bu işin. Yasalar çerçevesinde aile oluşturuluyor. Kafana göre mahalle takımı kurar gibi aile kuramazsın. Aile o yüzden hem gruptur hem de bir kurumdur. Bütün kurumlar gruptur ama tüm gruplar kurum değildir arkadaşlar. Tabloda grup ve e, gruba ait rol eşleştirmesi verilmiş. Bu eşleştirmelerin kaç tanesi doğrudur? Futbol takımında rolün ne olur? Futbol takımında rolün yani amca, dayı, olma, enişte olmazsın orada yani. Görümce olmazsın. Ne olursun? Futbolcu olursun. Kaptan olabilirsin. Kaptansan. Kaleciysen kalecisindir. Oyuncusundur. Ailede ne olursun? Kardeş rol doğru. Akrabalar arasında yeğen olunur. Evet. Elti olunur. Görümce olunur. Kaynana olunur. Dünür olunur. Arkadaşlar arasında amca mı olunur arkadaşlar? Arkadaşlar arasında seni yani e, Ahmet amca, e, Veli amca demezler yani. Arkadaş, amca arkadaşlar akrabalar arasında, arasında kullanılan bir kavramdır. Üç tanesi doğrudur. Buna göre ailenin taşınmasının sonuçları için ne söylenebilir? Ayşe ve ailesi Ankara'da yaşamakta. Babası İstanbul'dan iyi bir iş teklifi almış. Bu teklif tüm ailede büyük bir heyecan ve mutluluk oluşturmuş. Sonuç olarak Ankara'dan taşınmışlar. Yeni bir ev, yeni bir okul, yeni bir çevreyle tanışmak Ayşe için sıra dışı bir deneyim olmuş. Bütün aile bu durumdan birçok açıdan etkilenmiş. Birçok farklı açılardan etkilenmiş. Burada arkadaşlar çok boyutlu sonuçları olmuş. Çok boyutluluk vurgulanıyor burada. Evet, bir şeyin, bir olayın birden fazla nedeni ve sonucunun etkisinin olmasına çok boyutluluk diyorduk arkadaşlar. Kurum nedir? Açıkla ve üç örnek ver. Evet, kurum arkadaşlar bu da yani çıkabilecek sorulardan birisi. Kurum arkadaşlar topluma hizmet etmek üzere kurulmuş, yasalar çerçevesinde oluşturulmuş olan gruba kurum diyoruz. Kanunlara ve kurallara bağlı, yasalara bağlı olarak oluşturulur kurumlar. Toplumsal bir ihtiyacı karşılar, gönüllü ya da ücretli çalışanları vardır arkadaşlar. Mesela Tema Vakfı diyelim ki, Çevre Koruma Vakfı mesela, ya gönüllü çalışanlar olabiliyor mesela.
Ücretli çalışanlar olanlar da olabiliyor. Bir de kurumlar arkadaşlar resmi olabileceği gibi arkadaşlar özel kurumlar da olabilir. Özel hastane, özel okul gibi şirketlere bağlı. Örnekler arkadaşlar. Aile hem grup hem kurum demiştik. Bunu unutmuyoruz. Aile hem grup hem kurum. Hastane arkadaşlar. Mesela bir futbol takımı. Mesela ama mahalledeki futbol takımı, sen sokakta oluşturduğun sokak takımı, mahalle takımı o bir kurum değildir. Veya bir sınıfta oluşturduğun takım, sınıf takımı olmaz. Ama Arjantin milli takımı dediğinde Arjantin milli takımı toplumsal bir ihtiyacı nasıl karşılıyor hocam? Arkadaşlar toplumsal bir ihtiyacı, insanların bir eğlence ihtiyacı yok mu? İnsanlar bilet alıp gidiyor maça vesaire. Kanunlara ve kurallara bağlı olarak oluşturuluyor futbol takımları. Bir resmiyeti var. Ücretli çalışanları var gibi. Okul aynı şekilde bir kurumdur arkadaşlar. Hititler için ne söylenebilir? Hititlerde devlet askeri ve dini yetkileri olan kral tarafından yönetilirdi. Kralın en önemli yardımcısı Tavananna adı verilen kraliçeydi. Pankuş meclisindeki toplantılara katılırmış Tavananna. Tanrılara hesap vermek amacıyla anal adı verilen yıllıklar tutarlardı. Hititler için ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Bir kadın yönetime katılmış. Evet, katılmış. Kadına değer verildiğini gösteriyor. Yazılı belgeler oluşturmuşlar. Yazılı belge nerede hocam? Yıllıklar, anallar işte. Tanrılara hesap vermek için. Devlet yönetiminde din etkilidir. Nereden anlıyorum? Bak, tanrılara hesap vermek için anallar yazıyorlar. Belge tutuyorlar. Arşivci bir devlet Hititler. Anadolu uygarlığı. Çorum'da kurulmuş Hititler. Dini yetkileri varmış kralın. Devlet yönetiminde din etkili demek ki. Bir teokrasi var yani biraz. Çok boyutluluk nedir? Orman yangınlarını bu açıdan örnek olarak açıkla. Çok boyutluluk bir olayın birden fazla nedeni ve sonucunun etkisinin olmasına çok boyutluluk diyoruz arkadaşlar. Mesela trafik kazaları nelerden neden olur? İşte alkollü araç kullanma, ehliyetsiz araç kullanma, çok fazla sürat yapma. Bundan dolayı meydana gelir. Trafik e, kazalarının birden fazla sonucu vardır. Bu çok boyutlu bir olaydır. Orman yangınlarının arkadaşlar ne gibi etkiler olabilir? Çevre kirliliğine sebep olabilir. Canlıların yaşam alanlarına, alanlarına zarar verir. Canlıların yaşam alanları kaybolur. Nesilleri tükenir. Doğal zenginlikler bu şekilde kaybedilmiş olur. Ormanlar nedir? Dünyanın akciğerleridir arkadaşlar. Bir şehrin, bir kasabanın ormanları o şehrin akciğerleridir. Oksijen kaynağıdır. Gürültüyü yutar, tozu yutar, havayı temizler. Doğal zenginlikler kaybedilmiş oluyor bu şekilde. Ve bak çok fazla bir orman yangınının çok fazla sonucu var, etkisi var. Çok boyutlu bir olay yani. Dünya çocuklarını korumak ve yaşam koşullarını iyileştirmek amacıyla B M tarafından kurulmuş olan yardım kuruluşu nedir arkadaşlar? Birleşmiş Milletler, B M arkadaşlar, United Nations deniyor. Ve tabii ki UNICEF arkadaşlar. UNICEF'teki şu C harfi bak children. Arkadaşlar İngilizce ne demek? Çocuklar demek. Bak bu C harfi çocukları temsil ediyor. Ve çocuk hakları nelerdir? Bunu da sorabilir arkadaşlar size. Çocuk hakları. Mesela çocuklar arkadaşlar nedir? Çocukların eğitim hakkı var. Ücretsiz eğitim alma. Sağlık hakkı var. Ücretsiz sağlık e, e, hakkı e, Sağlık hizmetlerinden faydalanmak gibi. Yaşama hakkı var. İşte çocuk işçiliğiyle alakalı metinler sorulabiliyor arkadaşlar. Çocuklar böyle eğitim döneminde gidip çalıştırılamaz işçi olarak. Sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdıklarından beş tanesini yaz. Sosyal bilgiler dersinin bize kazandırdığı onlarca arkadaşlar kazanım var. Birincisi ülkemizi ve dünyayı ve çevremizi tanımamızı sağlıyor. Yaşadığımız çevreyi bize tanıtıyor. Ülkemizi bize tanıtıyor. Hak ve sorumluluklarımızı bize öğretiyor. Haklarımız neler? Sağlık hakkı, yaşama hakkı, eğitim hakkı, oy kullanma hakkı. Sorumluluklarım neler? Askerlik yapma sorumluluğum var, vergilerimi verme sorumluluğum var gibi. Çevreyi koruma sorumluluğumuz var. Demokrasiyi bize öğretiyor. Nasıl oy kullanılır? Nasıl haklarımızı ararız? Düşüncelerimizi özgürce nasıl ifade ederiz öğretiyor. Türk tarihi ve kültürünü öğretiyor tabii ki. İşte bize Uygurları öğretiyor, Göktürkleri öğretiyor, Osmanlı, Selçuklu, Atatürk ilke ve inkılap, inkılaplarını bize öğretiyor. Sosyal bilgiler dersinin içinde ne var arkadaşlar? Coğrafya var. Bak bu coğrafya oluyor burası. Diğerleri tarih oluyor. Videomuzun sonuna geldik. Diğer yazılı videolarımıza hemen bu kartlara tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar.